Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmış olduğum peynirli, kavurmalı, kaşar peynirli bazlamaların tarifini paylaşmak istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli bazlamalar oldu. Mutlaka denemelisiniz. Hemen tarife geçiyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru mayayı karıştırıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve bir çay bardağı kadar un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve bir beş on dakika karışımı bu şekilde mayam güzelce aktifleşinceye kadar bekletiyorum. Daha sonra bu karışıma toplamda beş su bardağı kullanmış olduğum unumu azar azar ekliyorum. Kontrollü ekleyelim. Hafif ele yapışan yumuşacık kıvamlı bir hamur olacak. Ve böyle önce spatula ile güzelce karıştırıyorum. Daha sonra artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Bir beş on dakika kadar yoğuruyorum hamurumu. Güzel yoğrulan hamur her zaman güzel sonuç verir. O yüzden böyle hızlı hızlı seri bir şekilde bir beş on dakika güzelce yoğurdum hamurumu. Daha sonra tepsi mayası için hamuru mayalansın diye bir buçuk saat kadar bekledim. Daha uzun veya daha kısa da olabilir bu süre. Ortam ısısına göre. Hamurumuz güzelce şişinceye kadar bekliyoruz. Süremiz önemli değil. Daha sonra tezgahımı unladım ve hamurumu aldım üzerine. Havasını aldım ve bezelere bölüyorum. Ben altı beze yaptım. Dilerseniz daha büyük, daha az diyelim dört tane daha büyük bazlamalar da yapabilirsiniz. Tavamızın büyüklüğüne göre. Benim tavam çok büyük değildi. Böyle bezelerimi oluşturuyorum. Daha sonra bunları tekrar yoğurduğum kaba alıp üzerine kapatıp kapağını bir beş on dakika kadar tekrar mayalanması için bekletiyorum ve yine şiştiler. Tepsimin içinden alıyorum bezelerimi. Tezgahımı unladım. Böyle açıp üzerine peynir ekledim ve bunu böyle güzelce kapatalım ki açılmasın. Daha sonra tekrar biz bunu oklavayla açacağız, merdaneyle. Bir kısmını peynirli, bir kısmını da kavurmalı yaptım. Böyle ve yine güzelce kapatıyoruz. Son bir taneyi de hem kavurma hem kaşarlı yaptım. Bu bezem biraz küçük olmuş. Bezelerim eşit olmamış maalesef. Böyle yine kapattım. Bir beş on dakika yine bekliyoruz. Daha sonra tezgahımı yine unlayarak alıyorum ve çok bastırmadan nazik hareketlerle açıyoruz ekmeğimizi. Bezenin büyüklüğüne göre benim birkaç tane küçük birkaç tanesi büyük olduğu için açtıklarım da eşit olmadı ama böyle çok bastırmadan, çok inceltmeden güzelce açıyoruz bu şekilde.
Açma işlemi bittikten sonra hepsini temiz bir sofra bezinin içine aldım ve bir on on beş dakika kadar da orada mayalanması için beklettim. Bu mayalanma süreleri çok önemli. Yumuşak güzel bir bazlama olması için püf noktalardan bir tanesi de bu. Daha sonra ısıtmış olduğum tavamda bazlamalarımı böyle yüksek ateşte de değil, kısık ateşte de değil, bu şekilde kontrollü bir şekilde sürekli elim üzerinde çevirerek pişiriyorum. Bakın böyle balon gibi güzelce yine şiştiler. İçinde peynir, kavurma olmasına rağmen çok güzel pişti. Bunun hepsi güzel yoğrulan bir hamur ve iyi mayalanan bir hamurla alakalı güzel pişmesi. Böyle bazlamalarımı da pişiriyorum. Bu arada bu kavurmalı olan e, biraz zedelenmiş gibi görünüyor ama öyle değil. Kavurmalarımı dolaptan çıkarıp soğuk soğuk sert sert yaptığım için illaki hamur biraz e, şekil değiştirmiş olabilir. Böyle güzelce pişirdim ve çok güzel oldular. Umarım sizler de denersiniz. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve önermeyi ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun bu güzel puf bazlamalardan. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.